Eş Başkanı Selahattin Demirtaş ve B D P Milletvekili Pervin Buldan, Öcalan'dan çok konuşulacak bir mesaj getirdi. Öcalan artık stratejik bir konuma getirilmek istiyor.
Dokuzuncu kez İmralı'ya giden B D P heyeti adadan dikkat çeken mesajlarla döndü. Öcalan araç olmaktan çıkarılıp stratejik konuma getirilmeliyim dedi. B D P eş başkanı Selahattin Demirtaş ve B D P Milletvekili Pervin Buldan'ın İmralı'dan getireceği mesajlar merakla bekleniyordu. İmralı görüşmesi dört saat sürdü. B D P heyeti akşam saatlerinde adadan bugüne kadar gelen mesajların en önemlisini Öcalan'ın dikkat çeken o talebini taşıdı. Açıklama Öcalan'ın ağzından yazılı yapıldı.
Bu aşamaya kadar benim konumuma araçsal bir değer biçilmesini anlamlandırdım. Ancak bundan sonra benim durumumun araçsal olmaktan çıkıp stratejik bir konuma getirilmesi gerekmektedir.
Öcalan görüşme ve toplantıların devam ettiğini söyledi. Ama hem çözüm sürecinde gelinen nokta hem de Suriye'de yaşanan sorunlar nedeniyle artık durumum değişmeli, bunun stratejik olarak ele alınması zorunlu dedi ve ekledi.
Hükümetin de demokratikleşme konusunda katılımcı bir yöntemle hazırlanacak demokratikleşme paketleriyle pratik adımlar atması sürecin sağlıklı ilerleyebilmesi için gereklidir diye düşünüyorum.
Çözüm süreci gibi gündemin bir başka sıcak başlığı da demokratikleşme paketi. Başbakan Erdoğan Türkmenistan dönüşünde gazetecilere yaptığı açıklamada paket üzerinde yaptığı çalışmaların bittiğini ve bir iki sürpriz olabileceğini söylemişti. Ankara o sürprizlerin ne olacağını konuşuyor.
Alanında bugüne kadar dört yüz on dokuz kısımlarda ve genel kurulda görüşmeler yapılarak yine bu dönem içerisinde sekiz yüz yirmi ikiler içerisinde Türkiye İnsan Hakları Kurumu, Kamu
Paket tamam. Hatta hükümet hiç vakit kaybetmek istemiyor. Bu yüzden meclisin demokratikleşme paketini ele almak üzere Eylül ayında toplanması gündemde.